Yeniçeri kıyafetiyle ilgili dillere destan bir hikaye vardır ki bu destansı hikaye Almanya'da geçiyor. Tarih günümüze ders almamız gereken olaylarla dolu. Özellikle Osmanlı'nın her dönemde yardım isteyen ülkelere şaşırtıcı yöntemleri olduğu bilinmektedir. En pratik yardımlarından bir tanesi işte yeniçeri kıyafeti meselesinde gerçekleşmişti. Osmanlı çöküş dönemindeki bir imparatorluk dahi olsa o dönemde yardım isteyenlere karşı daima hassasiyetle yaklaşmış, gerekli yardımları ulaştırmayı başarmıştır. 19. yüzyılda Almanya'nın Mülheim şehrindeki Ren Nehri'nin bir yakasında Almanlar, öbür yakasında ise Fransızlar oturuyordu. Fransızlar her sene nehrin Almanlardaki kısmına geçip mahsulün tümünü toplayıp götürüyorlardı. O sıralar birini temin edemeyen güçsüz Almanlarsa buna fazla ses çıkaramıyorlardı tabii. Her sene böyle olunca çareyi Osmanlı Sultanı'na durumu yazıp imdat istemekte buldular. Mektupta ise şöyle denildi. Fransızlar her sene bize zulmediyor. Mahsulümüzü elimizden alıyorlar. Siz ki dünyaya adalet dağıtan bir imparatorluğun sultanı, İslamiyet'in de halifesisiniz. Bizi şu zulümden kurtarın. Asker gönderin. Ürünlerimizi bu sene olsun toplama imkanı sağlayın, der mektupta. Çöküş faslına girildiği bir zamana denk gelen yardım isteğini inceleyen padişahsa asker göndermeyi mümkün ve gerekli görmez. Yalnızca asker elbisesi göndermeyi kafi bulur. Ve cevabı bir mektupla beraber içi asker elbisesi dolu 3 çuval yollar. Şaşkına dönen Almanlar çuvalı alıp mektubu okumaya başlarlar. Mektupta şu ifadelere yer verilmiştir. Fransızlar korkak adamlardır. Onlara yeniçeri göndermemize gerek yoktur. Yeniçerimizin kıyafetini görmeleri kafidir. Çuval içindeki Osmanlı askerinin elbiselerini adamlarınıza giydirin. Mahsul zamanı nehrin görülecek yerlerinde dolaştırın. Karşıdan gören Fransızlar için bu kafidir. Bağ bahçe sahipleri hemen Osmanlı askerinin kıyafetini kapışırlar. Hasat vakti büyük bir heyecanla yeniçeri kıyafetinde nehir kıyısında dolaşmaya başlarlar. Ertesi gün karşıdan gelen haber Almanların sevinç çığlıkları atmalarına sebep olur. Haberde ise şu yer alır. Osmanlılardan imdat geldiğini düşünen Fransızlar korkudan köylerini de terk ederek iç kısımlara doğru kaçmışlardır. Mahsulünüzü rahatça toplayabilirsiniz. Zulüm sona ermiştir demektedir. Bu olaysa Mülheimlilerin gönüllerinde tat kurmuştur. Giydikleri yeniçeri kıyafetlerini daha sonra bir müzeye koyup ziyarete açmışlardır. Şehrin en yüksek binasına da Osmanlı bayrağını asmışlardır. Ayrıca Osmanlı Devleti'nde askeri bir sınıf olarak kurulmuş olan Yeniçeriler, aynı zamanda dünya tarihindeki ilk sistemli ve çağdaş ordusu olarak tarihe geçmiştir. Ayrıca bilinenin aksine Yeniçerilerin kullandığı bu uzun börkler her zaman değil, genellikle merasim ve seferler sırasında kullanılıyordu. Bu haşmetli börkler özellikle düşmana korku vermek amacıyla savaş esnasında çok işlevseldi. Aynı zamanda Yeniçeriler mükemmel okçulardı.
Ama 1440'tan itibaren tüfeklerin icat edilmesiyle de tüfek kullanmaya devam ettiler. Birinci Viyana kuşatmasında mühendisleri, lağımcıları Avrupa'da ün salmalarına yol açmıştır. 16. yüzyıldan itibaren Yeniçeriler arasında tüfek kullanımı iyice yaygınlaşmıştı. Yeniçeriler tüfeklerle beraber el bombalarını ve el toplarını da kullanmaya devam etmişlerdir.